Sevgili dostlar merhaba. Sizlere Erzincan'dan, daha doğrusu giremediğimiz Erzincan yakınlarından sesleniyoruz. Bizler İstanbul'dan 170 ekoloji örgütünün temsilcisi olarak İliç'te yaşanan vahşeti görmek, bu vahşete tanıklık etmek için geldik. Ancak yolda en az 3, belki 5, sayamadım belki 7 kez durdurulduk. GBT'miz alındı. Yapmak istediğimiz sadece İliç'i görmek, İliç'i anlatmak, İliç'i anlamaktı. Fakat buna izin verilmedi. Oradan oraya, oradan oraya, İstanbul'dan bu noktaya kadar sürekli bir eskort desteğiyle diyeyim geldik. Ve şu anda da Erzincan'a, Sivas'a ve Sivas'ın hiçbir noktasına, Erzincan'ın hiçbir yoluna girmemize izin verilmediği için, buradan sadece ve sadece İstanbul'a dönmemize izin verildiği için bu basın açıklamasını buradan sizlere iletiyoruz. Arkadaşımız okuyor. Teşekkür ederiz katkılarınız için.
Göz göre göre gelen bu felaketin hava, su ve toprak üzerinde geri döndürülemez yıkıcı etkileri olacağı muhakkaktır. Meydana gelen yıkım Fırat Nehri'ne ulaşarak sınır ötesine yayılma riski taşımaktadır. Bilindiği gibi Anagold, Türkiye'nin en büyük ikinci altın madeni olan Çöpler Kompleks Madeni'ne 2008'de ÇED olumlu raporu alıp 2010 yılında işletmeye başladı. 2010'dan beri 4 kez kapasite artışına gidilmesiyle de Sivas, Divriği, Munzur, Malatya arasında geniş bir coğrafyada siyanür liçi ile vahşi madenciliği dayattı. Öte yandan Çalık grubu biz sadece finansal yatırımcıyız, operasyonel sorumluluğumuz yok diyor. Enerji Bakanı halk sağlığını tehdit edecek bir durum yok diye beyan veriyor. Bunlar yetmezmiş gibi katliam sonrası çıkan ilk bilirkişi raporunda Anagold'un asli kusurlu olmadığı iddia ediliyor. Görünen o ki siyasi iktidar İliç'in ülke gündeminden düşmesini bekliyor ve sorumluların belirlenmesi için adil ve şeffaf bir yargı süreci işletilmesini istemiyor. Bu nedenle ekoloji örgütleri olarak bizler doğanın, işçinin hakkını savunmak ve bu ekokırım suç mahallinde yapılması gerekenleri bir kez daha haykırmak için buradayız. Bizler diyoruz ki İliç'te tüm madencilik faaliyetleri durdurulmalı. Maden derhal kapatılmalıdır.
Bağımsız odalar bilirkişiler tarafından hava, su ve topraktan numuneler alınmasına izin verilmelidir. Tüm süreç Türk Tabipler Birliği, Türk Barolar Birliği, Türkiye Mühendis Mimar Odaları Birliği ve ekoloji örgütleri gibi demokratik örgütlerin denetimine açık olmalı, şeffaflık sağlanmalıdır. Denetim sürecine Fırat Havzası ekosisteminin devamlı takibi mutlaka dahil edilmelidir. Göçük altında bulunan işçilere ulaşılmalı ve ailelerine tazminat ödenmelidir. Kapatılacak madende çalışan işçilere emeklerinin sömürülmeyeceği, sağlıklarını yitirmeyecekleri ekolojik ortamda istihdam imkanları sağlanmalıdır. Siyanür ve diğer kimyasallardan etkilenen yöre halkı, özellikle de madende çalışan işçiler için kapsamlı halk sağlığı taraması yapılmalı, ücretsiz tedavi süreci acilen başlatılmalıdır. Etkin bir yargı süreci başlatılmalıdır. Şüpheliler hakkında soruşturma açılarak yurt dışına çıkış yasağı konmalıdır. Sadece şirket yetkilileri değil, ölüm madeninde işletme ve kapasite artırma onay veren siyasiler, mülki amirler de yargılanmalıdır.
13 Şubat'ta İliç'te yaşanan kazayı yerinde görmek, İliç'in doğasının, suyunun, havasının, insanın yaşadığı, soluduğu zehri raporlamak için yollara düştük. Her yerde yollarımız kesildi. Biz 2022'de ekolojistler olarak İliç'e gittiğimizde İliç'te kuşlar artık ötmüyordu. Çünkü İliç'e ölüm toprağa serilmişti. Biz orada bas bas bağırdık. Bu kapasite artışına gidilmesin. Buraya ÇED raporu verilmesin. Ne bilim insanları dinlendi, ne barolar dinlendi, ne bizlerin sesine kulak verildi. Çünkü sermayenin kar hırsı gözleri kör etmişti. Onlar sermayenin karına kar katmak için onaylar veriyorlardı. Ama o liç orada çalışan, emeği için çalışan işçilerimize mezar olmuştur. Eğer Fırat zehirlenirse Fırat boyu o bölgelerde yaşayan insanların yaşamı yok olur. Bütün canlılarımız yok olur. Doğamız yok olur. Oysa Munzurlar için doğa kutsaldır. Doğanın üzerindeki canlıların yaşam hakkı kutsaldır.